Sınıfın komik çocukları. Genelde bunlardan her sınıfta bir tane vardır. Kısa saçları, ortalama bir tipe ve boya sahip olmaları da belirgin özelliklerindendir. Bunlarda gözlemlediğim şeylerden biri de birçoğu aşırı yemek yerler ve genelde asla kilo almazlar. Özellikle sınıftakilerin abur cuburlarına bazen çaktırmadan bazen de sohbet arasında konar mideye atarlar. Bu elemanlar için zaman, mekan fark etmeksizin her duruma uygun bir espri zınk diye akıllarında belirir. Öğretmen ders anlatırken söylediği şeyler üzerinden birçok espri yaparlar. Bu beklenmedik laflarıyla beraber bir anda tüm sınıf kahkaha atmaya başlar. Az sözle çok etki yaratırlar. İşin ilginci tüm sınıfı güldürseler bile kendilerinin kahkaha attığı pek görülmemiştir. Tabii dersi ansızın bloke ettiklerinden birçok öğretmen tarafından sevilmez genelde bu arkadaşlar. Bu yüzden de sözlü notları genelde düşüktür. Sınıftan her dönem kıl payı geçerler. Bir de çok şıp sevdidirler. Bir hafta birinden hoşlanır, diğer hafta başka birinden falan, hatta okul hayatları boyunca en az bir kere sınıfın en güzel kızına aşık olup açılırlar. Sonra red deyip otururlar. Bir de bu çocuğu taklit etmeye çalışan ve zorlama şakalar yaparak milleti güldürmeyi deneyenler olsa bile maalesef onlara pek gülen olmaz. Çünkü doğal komik olmak bambaşka bir şeydir. Bazen çocuk hiçbir şey yapmasa bile bir bakışıyla güldürebilirdi insanları. Ben ortaokuldayken bizim sınıfta da böyle bir eleman vardı. Ne dese katıla katıla gülünürdü. Absürt bir şey söylese, saçma hareketler yapsa bile kimse garipsemezdi. Ha tabii bir müddet sonra bu kişilerden bazıları kendilerini bir şey sanmaya başlıyorlar. Her konu hakkında herkese her şakayı yapmaya çalışıyorlar. Ve böylelikle ne olmuş oluyor? Şaka kaka oluyor. İşin tadı orada kaçıyor. Şaka dozunu ayarlayabildikleri müddetçe pek zararları yoktur. Sınıfın eğlence kaynağıdır. O dersin sıkıcılığından bir nebze de olsa kurtarır. Yani düşünsenize her gün aynı şey. Okula git, derse gir, zili bekle, dersten çık, teneffüs su gibi geçsin, tekrar derse gir, son derse kaç ders kaldı, dersin bitmesine kaç dakika kaldı falan filan. Bunlarla kafamız meşgulken ara ara sınıfta dikkatinizi dağıtacak, dersi kaynatacak birinin bulunması bir nebze de olsa bu okul hayatının yükünü hafifletiyor.